Listen to this track. What? Let's go. First to tell you motherfucker trap or die, that me okay. Mr. Whip or not and get a half a pie, that me okay. Mr. If I'm talking, you should listen, game is free, okay. Mr. Got two whole ones and two half ones, yeah, that's free, okay. Leave up out of here with two bad ones, yeah, that's me, okay. Mr. Re up with about two phantoms, yeah, that's me, okay.
Merhaba sevgili arkadaşlar ve Airsoft severler. Bugün size dışarıda olan 3. videomu çekeceğim. Takip edenler bilirler. İkinci videoda tekrar benim şantiye şefliği yaptığım şantiyede atış denemeleri yapmıştık. Onları 0.25 gramla yaptım. Bugün havada rüzgar yok. O gün bayağı rüzgarlıydı. Bugün 7-8 kilometre civarında rüzgar var. Bugün karşıya hedeflerimizi dizdik. 0.30 gramlık plastik bilyelerimi kullanacağım. Bakalım hedefler üstündeki etkisi nasıl olacak? Değişik bir çalışma yaptık. Umarım hoşunuza gider. Şu an hedeflerimiz hazır. Biz de hazırız. Atışa başlayacağız inşallah. Hadi bakalım izleyelim nasıl olacak. Evet, 30 gramlık mermi ilk defa kullanıyorum sizlerle beraber. Kuvvetliymiş diyebiliriz. Şu an 7,5 metre mesafeden atış yaptım. Solda gördüğünüz boya kutularının kapakları, saç kapakları. Sağ tarafta zaten şişelerle, pet şişeler diziliydi. Yakından bakalım, hedefin üstündeki etkilerini görelim. 0.30 milimetrelik, 0.30 gram 6 milimetrelik merminin, bilyenin bakalım ne gibi etkileri varmış. Şöyle ben kamerayı Hüdeyrem'den alayım tekrardan. Şimdi sizlere bu videoyu çekmeden önce bu saç kapaklar üzerinde 0.30 gramla atışlar yaptım. Bakın gördüğünüz gibi gayet derin. Yani neredeyse deldi delecek, yani o şekilde izleri var. İlk defa şeyleri attım, pet şişeleri attım. Onların üstünde herhangi bir delme işlemi yok. Ama yere hepsini indirdi, yani hepsini yamultmuş, yere hepsini indirdi.
Şimdilik bu kadar. Bir dahaki parta bakalım neler izleyeceksiniz. Videonun bundan önceki partında yarı otomatik atışlar yapmıştık. Hedeflerimiz yine aynı. Ekstradan Hüdeyrem sağ olsun bir tane daha kavanoz koydu bize. Şimdi yarı otomatikten atışı şu mandalı indirerek diğer videolarımda göstermiştim gerçi, hatırlatıcı olması için bir daha gösterelim. Mandalımızı aşağı indirelim. Şu an tam otomatik atışa hazır. Bakalım hedeflerin üstündeki etkisi ne olacak. Evet, bilyelerimiz bitti. Diğer videolarda da anlatmıştım size. Yarı otomatikten tam otomatiğe geçince belli bir mesafeden sonra bilyeler dağılıyor. Yani bilyenin hafifliğinden dolayı mı yoksa harcadığı enerji, green gazla harcadığı enerji daha da mı azalıyor bilmiyorum ama etkin bir atış yakalayamıyorsunuz. Sadece keyifli olması için atış yapıyorsunuz. Şimdi bir de yan profilinden Hüdeyrem bizi çekecek. Bakalım yan profilinden atış görseli nasıl olacak. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi yan profilden videomuzu çekeceğiz. Silah nasıl gözüküyor? Hüdeyrem yine yardımcı oluyor bize. Şimdi birkaç bilye yarı otomatik yapacağım. Birkaç bilye de tam otomatiğe geçeceğim. Bakalım görsel nasılmış. Şimdi tam otomatiğe geçelim. Evet, bu şekilde.